Merhaba arkadaşlar. Platonik aşklar için bir açılım yapmak istiyorum. Siz seviyorsunuz ama kendinizi ifade edemiyorsunuz. Bir iletişim olacak mı aranızda? Bir şeyler başlayacak mı? Onunla ilgili bir açılım yapacağım. Hadi kartları açalım, yoruma başlayalım. Aklınızdaki kişiyle alakalı. Bir sevgililik durumu olacak mı? Bir şeyler yaşanacak mı? Duygular, düşünceler. Nasıl gelişmeler olacak? Şu anki durumda halihazırda biraz gurur yapıyorsunuz. Yani adım atmak istiyorsunuz, konuşmak istiyorsunuz ama burada gururunuza biraz yenik düşüyorsunuz. Duygunuz kesinlikle var. Sevginiz var ama gururdan adım atamıyorsunuz. Mutlu olmak isteği ve bu gururunuzla kendinizle inatlaşıyorsunuz. Adım atsam mı, atmasam mı? Uzaktan uzağa stoklama, gözlemleme durumu söz konusu. Kendinizle inat ediyorsunuz resmen. Onunla ilgili hayal kuruyor olabilirsiniz. İstediğiniz konusu, isteme konusunda gerçekten sevginiz var. Ama ona o zaferi kazandırmak istemiyorsunuz. Yani sanki ben adım atarsam o bir savaş kazanmış olacak. Ve burada tamamen gururdan. Peki başlayacak mısınız? İkilemler var. Mantığınızla kalbiniz arasında git gel. Karşı taraf duygularını asla belli etmez. Ve karşı taraf duygularını belli etmez. Bu konuda neden? Kırılmaktan korkan. Bu insan sizin aranızdaki bir iletişimle alakalı bir iletişim gerçekleşmiş olabilir. Sizinle alakalı bir kırgınlık yaşamış. Yani siz farkında olarak veya olmayarak bu insanın kalbini kırmış olabilirsiniz. Herhangi bir konuda olabilir. Bir şekilde kalbini kırmış olma ihtimaliniz var. Siz de kalbinizle mantığınız arasında bir git gel durumu söz konusu. Yani emin değilsiniz adım atıp atmama konusunda. Bu konuda çok kaygı, endişeniz var. Eğer ben iletişim kurarsam o beni reddederse duygusu hakim. Bir taraf sessiz, bir taraf şans bekliyor, kaygı yaşıyor. Ben şu anda iletişim kurarsam beni reddederse, o yüzden acele etmek istemiyorsunuz, bir durgunluk hakim. Öbür taraf sessiz, sizin hareketlerinizin, eylemlerinizin bir kere bir konuda kırgınlık yaşama olma ihtimali var. Ve bir diğer yorum da bir şekilde sizi görmüştür, kıskanmıştır falan filan. Bununla alakalı. Tekrar başlar mısınız? Aranızda bir iletişim olur mu? Tekrar bir alışkanlık. Aranızda bir iletişim olur mu? Siz kaygılarınızı yenip ona adım atma konusunda Adım atacaksınız net. Çünkü karşı taraf sizin bilincinizde değil. Ama bu şansı siz yaratacaksınız. Siz bir şekilde bir adım atacaksınız. Bu şansı siz yaratacaksınız. Bir iletişim kurma durumu söz konusu ki bu iletişimden sonra aranızda güzel şeyler başlayacak. Başlarsınız yani. Bir başlangıç var ama iletişim adım sizden gelecek. O kadar endişeniz, kaygınız beni fark etmez ben veya beni reddeder gibi kaygılarınız yersiz bir kaygı. Çünkü siz adım atacaksınız. Ne zaman diyelim attığınız adım ne zaman atacaksınız? Adım sizden gelecek, net söylüyorum. Sizin attığınız adımla o güne kadar farkına varmayan sizin tamam bazı şeylerin bilincine varmış ama uzaktan uzağa büyük ihtimal sizin hayatınızda birinin olduğunu düşünmüş olabilir. Ya kalp kırgınlığı bir tartışma yaşamışsınızdır, onu kırmışsınızdır birinci yorum. İkinci yorum bir şekilde sizin hayatınızda birisinin olduğunu düşünmüş olabilir. Bu yüzden kendini geri çekmiştir. İki ihtimal kendinize göre değerlendirin. Her iki durumda da siz endişe, kaygı, duygularınız, mantığınız arasında gitgeller yaşayacaksınız ama öyle ya da böyle ona bir adım atıyorsunuz. Attığınız adım olumlu şekilde gerçekleşecek ki siz bir başlangıç yapacaksınız. Ne söylüyorum? Güzel bir başlangıç olacak bu. Ne zaman adım atacaksınız diye bakıyorum. Vade vermiyor. Vade vermiyor. Ama bu biraz sizin o duygunuzla mantığınız arasındaki kavgayı bitirdiğiniz zamandır. Büyük ihtimal çünkü bitireceğiniz net. Siz adım atarsanız, işte dilerim bitirirsiniz. Bu ilişki şöyle de yorumlayabilir. Siz adım atarsanız, ikileminiz çok fazla. Adım atarsanız bir şans var. Yani evet başlarsınız. Çünkü o sizin o adımlarınızı tamam fark etse bile birinci yorum ya sizin hayatınızda başkası olduğunu düşünmüştür birinci yorum. İkinci yorum bir şekilde aranızda bir münakaşa geçmiş olabilir. Bu konuda kalp kırgınlığı olabilir. O yüzden bir küskünlük durumu var. Ama siz duygularınızı açtığınızda bu duygularınızla mantığınız arasındaki kavgayı bitirdiğiniz zaman bu ilişki başlayacak. Şansı siz yaratacaksınız. Siz adım atacaksınız. Sizin attığınız adımla güzel bir başlangıç gözüküyor. Dilerseniz alıp kabul edebilirsiniz. Videoyu beğenip beni takip ederseniz de sevinirim. Işık olsun.